Merhaba arkadaşlar, dondurulmuş patates yapacağım bu videomda. Eğer doğru yöntemle yaparsanız asla kararma, bozulma hiçbir şey olmuyor. Benim her zaman buzluğumda bulunur. Bunun için üç sebep var. Birincisi çok daha pratik oluyor. Zamanım varken bol bol yapıyorum. Sonra zamanım yokken çocuklar istediğinde vesaire hemen çıkarıp kızartıyorum. İkincisi ise çok daha çıtır ve çok çok daha lezzetli oluyor. Bildiğiniz restoranlardaki yemeğin yanına gelen patates kızartmaları gibi. Üçüncüsü ise kaynatarak nişastası tamamen alındığı için çok çok daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Çok yağ da çekmiyor, çıtır çıtır, çocuklar da bu şekilde çok seviyor.
Hadi çağır gel babaanne de.
Evet, gelelim yapılışına. Patatesleri soyuyorum ve kızartmalık bir şekilde doğrayacağım. Eğer patates doğrama aparatınız varsa çok daha güzel aynı boyutta patatesler oluyor. Daha önce patates doğrama aparatıyla doğruyordum. Maalesef o kırıldı. O şekilde doğradığınızda artık dış hamburgercilerdekilerden hiçbir farkı olmuyor. Görünüş olarak da lezzet olarak da. Evet, doğradım patatesleri. Bu şekilde yaptığımda ayrıyeten, e, bekleyen patatesler filizlenmemiş oluyor. Şöyle soğuk suyun içerisinde bir yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra sirkeli suda kaynatacağım. Elma sirkesi, üzüm sirkesi, ben ananas sirkesi kullandım. İstediğiniz herhangi bir sirke olabilir. Daha sonra su kaynadığında buzlukta beklemiş olan, suda beklemiş olan patatesleri süzüp bu suyun içerisine atıyorum. Kısık ateşte tam beş dakika kadar kaynayacak. Bunun için telefonumdan hemen geri sayımı başlatıyorum ve beş dakikaya ayarlıyorum. Tamam. beş dakikanın sonunda patateslerimi böyle buzlu bir soğuk suyun içerisine alacağım. Ve suyunu süzdükten sonra patateslerimi buzluğa koydum. Bu şekilde bir tepsinin içerisinde koydum ki birbirine yapışmasın diye. Donduktan sonra ise bir poşete alıyorum. Bu benim her zaman yaptığım yöntem. Her zaman buzluğumda bulunur. Asla, e, çıkardığınızda kararma vesaire olmuyor. Aksine çok lezzetli, çok pratik oluyor. Şimdi bunları ayrı ayrı iki farklı yöntemle daha yaptım ve ayırdım lezzetlerine bakmak için.
Size anlattığım yöntem bu benim her zaman yapmış olduğum yöntem. Bir diğer yöntemi de size hemencik kısaca bahsedeyim. Sonradan yapmış olduğum bu yöntem sanki çok daha çıtır ve çok daha lezzetli oldu. O yüzden bundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada patatesleri buzluktan çıkarır çıkarmaz, yani erimesini beklemeden buzlu bir şekilde kızartmamız lazım. O kadar çıtır oldu ki bakın, tuzunu da böyle üzerine ekliyorum sonradan. O kadar pratik oluyor ki en başta sadece sırf pratikliği için buzlukta sürekli patatesim bulunuyordu. Daha sonrasında öğrendim ki aslında bu şekilde çok daha sağlıklı oluyor ve çok daha lezzetli olduğunu gördükten sonra artık daha fazla yapmaya başladım. Bir de şöyle bir şey, patatesler sürekli filizleniyor. Hani bu patatesleri nasıl stoklasam diye düşünenler varsa bunun için de buzlukta patatesi saklama yöntemi olarak da iyi bir fikir. Burada size çıtırlığını göstermek istiyorum. Sesinden umarım anlayabilirsiniz.
Evet, bir diğer yöntemden daha bahsedeyim. Şimdi burada da kaynatmak yerine, e, kızgın yağda çok az bir şekilde, çok az bir şey kızartıyorum. E, çıkardıktan sonra soğuyunca da buzluk poşetlerine koyuyorum. Bu çok daha pratik oluyor. Yağlı olduğu için birbirine de yapışmıyor. Öylece koyabilirsiniz.
Bu çok daha lezzetli oldu ve size daha daha lezzetli olmasını sağlayan bir şey daha söyleyeyim. Eğer ilk baştaki gibi böyle sirkeli suda kaynatıp buzlu suya aldıktan sonra bir de üzerine iki dakika kadar kızartma yapıp alırsak bu en en lezzetlisi oluyor arkadaşlar. Sadece bir tık daha lezzetli oluyor. Ama diğer yöntemle eğer vaktiniz varsa bu şekilde yapın. Yani bu aldığınız patatesleri bir kez de kızartın, daha sonra buzluğa kaldırın. Ama vaktiniz yoksa direkt haşlayıp direkt buzluğa da kaldırabilirsiniz. Çok az da olsa bu şekilde yaptığımda daha lezzetli oldu. Bir de buzluğa koyarken önce şöyle bir tepsinin içerisinde birbirine yapışmayacak şekilde ayrı ayrı koyup daha sonra buz olduktan sonra toparlayıp bir poşete koyarsanız çok daha iyi olur. Ben burada hangisi daha lezzetli olacak diye bir ayrım yapmıştım. O yüzden ayrı ayrı bunları poşetledim. Bu sadece haşlayıp kaldırdığım. Bir tanesi sadece kızartıp kaldırdığım. Bir tanesi de hem haşlayıp hem kızarttığım. Hem haşlayıp hem kızarttığım en lezzetlisi oldu ama diğerleri de tabii ki çok lezzetli.
Bakın bu da üç hafta öncesinde, e, patates doğrama aparatıyla doğrayıp koyduğum patates. Bu şekilde görünüşü de dışarıdakiler gibi oldu. Lezzeti zaten aynı oluyor ama hani bu şekilde ince ince doğranınca görünüşü de onlar gibi oluyor. Instagram'daki videomda burada bir yanlış anlaşılma olmuş. Başta doğradığım patateslerle pişirdiğim patatesler onlar değil diye.
Evet arkadaşlar, bu önce yapıp koyduğum. Özellikle de belirttim ama işte amaç açık aramak olunca her türlü bulunuyor. Bu beni bir miktar üzse de yapıp beğenenler memnuniyetlerini paylaşıyorlar. Bu her şeye değer. Beni tanıyanlar biliyor zaten. Eğer olmuyor olsaydı kesinlikle kimsenin emeği, parası, nimeti boşa gitsin istemem. Eğer olmuyor olsaydı olmuyor yapmayın diye söylerdim. Bazen bu farklılık patatesten patatese göre de oluyor. Bazı patatesler hiç kızarmıyor ama pişiyor. Bakın bu kızarmış ama bu patatesler de hiç kızarmamış gibi görünüyor ama, e, sarı görünüyor ama kızarmış ve çıtır çıtır olmuş patatesler. Dediğim gibi patatesten patatese çok fark oluyor ama her türlü patates bu dediğim yöntemle yaptığınızda asla kararma mararma olmadan hazır aldığınız buzlukta satılan patatesler lezzetinde oluyor arkadaşlar. Bana güvendiğinizi biliyorum ve hiçbir zaman bu güveninizi boşa çıkarmam. Bundan emin olabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.